Berrak sularda cümbüş var. Merak uyandırdı suistimal. Bana uzak ol kan kardeş, gözyaşı akıtmaz artık timsahlar. Bence çekme bismillah, korusun Allah sıfatta organ bırakmam. Vallah yakında kıyamet kopar, Deccal dahi korkar cihattan. Veliahtım yok demir attım, rhyme'lara yapılır punch şakaktan. Kan deryasına merhabalarla uyandım, umut bekleme şafakta. Bozulur akıl sağlığın atakta, niga kan pompalar atar damarlar. Destur yoksa büyüklerden yapılan yanlış anı beynim patlar. Göm kalbinde kalanları berdevam yasaklar. Bendeki battle'sa kanun gibidir, çıkmazsa eğer şişer dalakta. Sende namus patlar yatakta, Yusuf'la tanış göt panik atakta. Sana bir kelime ithaf ediyorum adamım, acaba suratıma yaklaşır mı mallar? Bu yerin altı bakın ölümün aksanı rapimle yansır. Misafir görülenler ciğerden kendine pay çıkarır. Bir yerden duyduklarınla sevmeye çalışma kabuslarımı. Siktir olup gitse de herkes merkezdir, bura bana batarya kalır.
Son çare mi kapanı farenin, çıkışı yok zindana bel bağla bu ses. Sana davetim seneler azmedip yedi bitirdi dünyanı, tepkin yok. Son çare mi kapanı farenin, çıkışı yok zindana bel bağla bu ses. Sana davetim seneler azmedip yedi bitirdi dünyanı, tepkin yok.
Dağlara küsse de karlar, bozamaz ölüm karizmasını martaballar. Adam satanlar da var, ana vatandan imdat çığlığı koparanlar. Koşamamaktan şikayet edenlere aciz derler. Sıyırandan farkın yok, insan kayıranların da bildikleri var. Matemini göster korku Adem Elman'la düğümlü sözcükler. Dünyadan da bir habersin adamım, ayıkla gözlerini gözlüklerden. Hayatta kurtulmaz delikanlının elleri sürtüklerden. Devir anlık hataları kabul etmez, sürdür yaşamı patlak gelinle. Hata dedim de zavallı yandaşların ziyadesi götlük olurmuş. Bana çatma kaşlarını bataklıktan kankalar mazi olurdu. Krallıklar kuran salaklar fiyasko tahtında olursa kabus. Rüyalarıma giren her bakire çıkar çıkmaz oluruz orospu. Şefkat kalbime zahmettir, merhamet vicdanda kabir azabı. Çatlak duvarlardan uçuştu ömrüm, özlediklerim var sanardım. Son verilen sevdalara kıyasla hayatta ayrılık yasakmış. Dayakla yola koyulanlar kıyasıya savaştan arta kalanlardır.
Son çare mi kapanı farenin, çıkışı yok zindana bel bağla bu ses. Sana davetim seneler azmedip yedi bitirdi dünyanı, tepkin yok. Son çare mi kapanı farenin, çıkışı yok zindana bel bağla bu ses. Sana davetim seneler azmedip yedi bitirdi dünyanı, tepkin yok.
Git geriye bakma, sil aklındaki yalanlar hiç olmaz. Deneme lafta bana söz ver, sonra kaçma. Dertler sağ kanattan gelir. Yaz çiz planla ve de sev. Yine çok zor inanma, ömür toplamda bir dakika. Dön git geriye bakma, sil aklındaki yalanlar hiç olmaz. Deneme lafta bana söz ver, sonra kaçma. Dertler sağ kanattan gelir. Yaz çiz planla ve de sev. Yine çok zor inanma, ömür toplamda bir dakika. Hay Mike, rap beyin olarak adını saymayıp ayıp ediyorsa bana bırak ayılayım. Biri gibi gün yüzüne çıkarayım. Mayın arayışında değilim, para abanayım. Stabil fikirlere günah keçisi benim alayı. Bana hak olarak görür ölümüne falakayı. Bayım zenginlikten kör olup ayıyla balayı. Çocuk ölümüne evet deyip sever o parayı. Müzik kariyerin özü bariyere çarpma. Dünümün hazinesi gelecekte barikatlar. Dilimin latifesi paralıyı kör eder, o mahallenin çocuğunun ciğerini bali kaplar. Gemide tüm ahali var, hadi be yürü kaptan. Hele bir de fukaraysan ısıtarak ye bir hafta. Yaşamanın amacı nedir aptal? Bataryadan aşar hip hop devir atla. Karaya demir atan Angola Sakson'uyu. Vatikan üretimi cinayete bak ve uyu. Fikir olarak gelecek nesil için ama möceklerinin düşünsel olarak metamorfozuyum. Pişirilemeyen o yemeğinin ilk tuzuyum. Varoşa pis elegansa buyur. Arsa kuyu dolu marsa yolu açan bilim adamı gibiyim. Homo sapiens eğlencesidir oyun. Bu şehrin karanlık hipnozuyum. Evrenin gündemi mahallemin gettosuyum. Yaşlanmanın götürülerini tattım, sevgim pek de soyut. Son savaşta can veren annenin en sinirli çocuğuyum. Halkımı doyur, asabiyetimin nedeni ceset konvoyu. Magazini bırak gerçeklerime soyun. Dön git geriye bakma, sil aklındaki yalanlar hiç olmaz. Deneme lafta bana söz ver, sonra kaçma. Dertler sağ kanattan gelir. Yaz çiz planla ve de sev. Yine çok zor inanma, ömür toplamda bir dakika. Dön git geriye bakma, sil aklındaki yalanlar hiç olmaz. Deneme lafta bana söz ver, sonra kaçma. Dertler sağ kanattan gelir. Yaz çiz planla ve de sev. Yine çok zor inanma, ömür toplamda bir dakika. Risk al pis sofistik. Kelimeler enfestir, tutun istatistik. Bedeni iyi düşünceler kötürüm misli. Tiz sesine gömülür ölümün ümitsiz. Tiz söz konusu değil acemi resmin. Yalan politikasına beş vitestir. Teslimsin hayalim bir hayat kadınının son sigarasının o dumanına eştir. Bu diyarda meleklerin ilçesi var. Eline düşerse bırakma, içeri al. İnisiyatifin için daha nice sınav içeri asaletini bozar ise kana. Birine mahallede pıncını çıkar. İki defa dedik anlamadın o sıra. Kafanda laf anlat anlatma dilinden ama bunun adına demek ki daha hice plan. Sakit ekile dok akıbeti mor. Abileri doları yöneterek emiyor. Dünyanın ebeveyni kötü baba Marlon Brando. Gülüşü bu ve yerinde argo. Bir kaşık şarbon, bir kaçılı jargon. Akala takarak ipini koparana laf yok. Filmini yarıdaki sokula git hadi, düşüncelerini çıkar elini bir masaya koy.
El ayana kural, yüreğinin derinliğine öfke ve utanç. Sonuç bir bakıma günah çıkardın ifadesi bu an. Konuş, susabileceğin etabı geçeli çok oluyor inanç. Muhakeme sonucu demir at. Var olabilmenin yolu harika, seçimini yap hayatına, senden başka yok kral. Dön git geriye bakma, sil aklındaki yalanlar hiç olmaz. Deneme lafta bana söz ver sonra kaçma. Dertler sağ kanattan gelir, yaz çiz planla ve de sev. Yine çok zor inanma, ömür toplamda bir dakika. Dön git geriye bakma, sil aklındaki yalanlar hiç olmaz. Deneme lafta bana söz ver sonra kaçma. Dertler sağ kanattan gelir, yaz çiz planla ve de sev. Yine çok zor inanma, ömür toplamda bir dakika. Allame 2015. Hadi bas. Hünkârın geldi yetme rapçi. İç organlarına göz diken toprak, ben canını istiyorum, ruhum etçil. Anlatayım nedir emekçi. Bu piyasayı salla sümükten kurtaran acil yardım ekibi, kafiyelerim işçi. Öfkenin çirkin yüzüylesin şu an canın sıkılacak. Onursuzluğun gözlerimle tutuklandı yaka paça. Boş ver tabii ya, doğrular hep kafa açar. Yaslan arkana, bıraksam karada yılana sarılacaksın. Sakin ol, nasıl ki sustun sesin çıkmadı. Popülist vaazlar dinledin, inandın içim sızladı. Kulağına sinek vızladı. Takma sakın, zengin hırsın fakire deprem oldu. Toplarım yıkık karizmanı. Körpe tavrın ustalaşmış kötülük için fosil. Fikrim ağır, detayları silik, geleceğin kan derisi. Gevşeklikten kurtul ezik, sanal kimliklerini sikeyim. Şu soluduğun gerçekler bu leş dünyanın ta kendisi.
Bu senin ellerinde, binlerce plandan birini seçininde. Cool, salak olma dur yerinde. Rap, kocaman yüreğimde. Bu senin ellerinde, binlerce plandan birini seçininde. Cool, salak olma dur yerinde. Rap, Kocaman yüreğimde.
Aciz hayatlarımız piramitlerin ayaklarını besler. Aynaya bak, üçgen etkisini görürsün resmen. Bu derste güvercin, okulda kargalarını besle. Yüzüne tarafımdan çarpan 13. layık beste bu. Nesettin ırk mevzusu değil, asıl konu para. Bu meyve yasak değil, dalından nasıl kopar al. Kışın kömür, yazın tomalar, hayatınla gir kumara. Dilim ayarında söyleyeyim, girip çıkmasın, uysun kurala. Öp nazlı yari gözlerinden. Düşünmeyi geç, uygula bu sırrı, çöz benimle, kurtul ezberinden. Vicdanın için saadetin der. Bu aşamadan sonra deke nasıl bir lanetim ben.